Öz gibi. Bunlar geçiyor. O tamam mı 3 dakika olacak. Seri yapabilirim En az 50 beğeni bir de 100 kişi izlerse yapar. Bu tanıtım sadece. Hemen full video basıyorum. Tır, tır, tır. Seri yapabilirim belki atarsa. Ben gaming, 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 gaming. bu arada arkadaşlar 3 dakika olacağı için lütfen like'lamayı ve abone olmayı unutmayın şöyle sonra Osmaniye'ye gideceğim her türlü sonra arkadaşlar bunları geçiyorum ben bay bay Hadi arkadaşlar bir de bu şarkı vardı meta maçlar da oluyor arkadaşlar bu arada bir dakika ben gelip hmm. siz de Bitti. Bitti arkadaşlar. Adam da bay bay göstereceğim adamı bay Hadi Hadi şöyle Sultan Mehmet onu göstereceğim. En iyisi zaten. İşte içeride gördüğünüz gibi arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet Han Gördüğünüz gibi keman keşfiniz Şimdi konuşalım Gördüğünüz gibi bitti onunla katılmamı istiyoruz derse, gözünüz gibi acımaya diyor. Sonra da bu kadar arkadaşlar. Şu an kurulucu geliyor. geliyor. Telmaş özel gibi başı bozuk, deli. Şimdi öbüklerine bakalım. Azap, öbüklerine de akıncı. Başı bozuklarla aynısı. Kısaca akıncı bunu. Sonra bunların bir cevizini o zaman Apollo 8'in adını kurduk Beş arkadaşlar. bu arkadaşlar? Bu Osman piyadesi azap akıncı. Hacım en en kötüsü Hadi bay bay. Kuş dakikada fazla aktığım için özür dilerim. Özür dilerim.